TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.
Saygılarımı iletmek istiyorum.
Samsunspor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam 1-1 berabere biten Altınordu maçının ardından değerlendirmelerde bulundu.
Uzun zamandır bir araya gelemedik. Özellikle siz değerli basın mensupları, mensubu arkadaşlarımız bugün
Deneyimli teknik adam, karşılaşma öncesi beklentimiz milli maç arasına kazanarak girmek ve sıralamada biraz daha yukarı çıkmaktı.
yine sosyal mesafeye dikkat ederek tedbirleri elden bırakmadan bir araya gelelim istedik ve hem şöyle geldiğimiz noktayı değerlendirelim.
Bu düşünceyle maça başladık. İyi de başladık. Oyunu kontrolümüzün altına aldık. Futbolda ofansif anlamda nasıl pozisyon üretilmesi gerekiyorsa hepsini ürettik.
Hem değerlendirirken şöyle bir geçmişten bugüne nereden nerelere gelmişiz onu bir ortaya koyalım.
Ciddi anlamda pozisyon zenginliği oluşturduk. Pozisyona girdik. Kenar ortalarla pozisyonlar bulduk. Direkten dönen toplarımız var.
Hem bugünü değerlendirip gelecekle alakalı neler yapmak istediğimizle alakalı da biraz sohbet edelim istedim.
Atamadığımız toplarımız var. İkinci yarıda maalesef devre boyunca kalemize gelen tek top gol oldu. Bizim vurduklarımız direkten dışarı çıktı.
Tabii bu girişten sonra
Sonrasında yine oyun bizdeydi diye konuştu.
özellikle
15 günlük arayı iyi değerlendirip taraftarlarını mutlu edecek bir takım olacaklarını ifade eden teknik direktör Ertuğrul Sağlam şunları kaydetti.
Hatay'daki hepimizi üzen yangın vesilesiyle tüm ülkemize,
Pozisyonlar ürettik.
Hatay'daki vatandaşlarımıza ve yangından zarar gören tüm herkese geçmiş olsun diliyorum ve inşallah bir daha böyle üzülecek bu türlü olaylarla karşılaşmamayı temenni ediyorum.
Bazı gol attığımız pozisyonlar offside diye sayılmadı. Sonrasında golü bulduk. Golden sonra yine oyunun hakimi olduk. Kenarlardan geldik. Merkezden geldik. Şunu söyleyebilirim. Oyuncularım kazanmak için elinden gelen her şeyi yaptı.
Bir başka hepimizi üzen bir konu ki benim de çok sevdiğim, hayatımızda çok değer verdiğimiz şahsiyet.
Özellikle ilk yarı, hatta ikinci yarıda diyebiliriz. Sezonun en iyi futbolunu oynadık. Oyunumuzun hakkı galibiyetti.
Futbolun önemli
Maalesef bunun üzüntüsünü yaşıyoruz. Maç kazandığımızda insanlar takım kötü oynuyor derken bugün çok iyi oynadık.
isimlerinden Nevzat Kızılırmak'ı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Sevenlerine, ailesine
Kazanamıyorsun. Futbol böyle bir şey. Direklerden dönen top, kaçırdıklarımız, kalecinin çıkardıkları.
sabırlar diliyorum ve tabii ki kendisine de Allah'tan rahmet diliyorum.
Baktığımız zaman ben bugünkü oyundan çok memnunum.
Bunları söyledikten sonra tabii
İnşallah bu anlayışı, isteği, coşkuyu biz bundan sonraki haftalara da taşıyacağız.
konuya girmeden önce güzel bir sözle başlamak istiyorum.
Özellikle bu milli ara bizim hem sakatlarımızın takıma katılması hem de Covid-19'dan çıkan oyuncularımızın fiziksel anlamda istediğimiz seviyeye gelmesi anlamında bu 15 günlük ara bize çok katkı sağlayacak.
Birkaç gün önce hakikaten çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Hayat geriye bakarak anlaşılır, ileriye bakarak yaşanır. Şimdi tabii şöyle
Ondan sonrasında da inşallah daha iyi futbol, daha iyi mücadele eden bir takım, göze daha hoş gelen ve taraftarını mutlu eden bir takım olacağız.
Samsunspor olarak bu sözden hareketle olayı biraz değerlendirecek olursak şöyle
Bu kaybettiğimiz puanları da inşallah telafi edip istediğimiz yerlere çıkacağız.
geldiğimiz noktada neredeyiz, nerelerden nereye gelmişiz, onu da daha iyi anlayabilmek için şöyle geçmişe biraz gitmek istiyorum.
Ben oyuncularıma teşekkür ediyorum. Altınordu'yu tebrik ediyorum. Genç oyuncularla iyi mücadele ettiler.
Ve bence geçmişi aslında iyi okuyabilirsek, iyi analiz edersek, iyi değerlendirebilirsek geleceğimizi de bu edindiğimiz tecrübeler doğrultusunda aslında daha güzel bir şekilde de planlayabiliriz.
Haberimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen YouTube TV KAYA kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve aboneyseniz de yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.